Herkese merhaba arkadaşlar. Windows 11 sıkıcı arayüzünden kurtulmak istiyorsanız size bir yöntem var. Onu göstermiş olacağım. Aslında benim için hoş gözüküyor ama bazıları sıkıldığı için gözüne pek güzel batmıyor arkadaşlar. Mağazayı kapatayım şuradan. Mağazayı açın, gördüğünüz gibi Microsoft Store ve en doğru aşağı kaydırın. Gördüğünüz gibi burada altta 4 tane bir şey karşılayacaktır. Xbox oyun, Windows temaları, yarış oyunları, yaratıcı uygulamalar. Windows temalarına tıklayın ve sizi böyle güzel bir arayüz arka planı karşılayacaktır. Mesela benim bu hoşuma gidiyor. Buradan get alın deyin. Ben de İngilizce, sizde Türkçedir galiba. Gördüğünüz gibi ben böyle bir arka plan indirmek istedim. Ve open yazıyor. Aç. Sonra masa üstüne gelin, sağ tık yapın. Ve buradan temalar deyin. Ve indirdiğiniz temanın görselini tıklayın ve temanız indirilecektir arkadaşlar. Tekrar geri yapmak istiyorsanız buradan ayarları açın. Açtıktan sonra kişiselleştirme. Burada istediğiniz orijinal arka planlar duruyor. Videomuz bu kadardı. Böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.